على جبين سعادتي وأفكاري تجري الحروف بأشواق وأزهار. هذه هيا قد سرت للسعد في أمل، تروي الجمال بألحان وأطيار. عروسة النور تاج البدر يبرزها، نجما يشع بأنوار وأنوار.
Kur'an'ın indiriliş gayesi nedir?
Vallahi fazla bilgim yok.
Kur'an'ın indiriliş amacı
diğer dinlerden sonra gelen son bir din.
İslam için indirilmiştir. İnsanlar için indirilmiştir.
Bu toplumda abi e, kula kul oluyoruz. Allah'a kul olmamız yer, e, yerine abi kula kul oluyoruz.
Çok zor ya, şu global dünyada yani uygulanması çok zor açıkçası.
Allah hep herkesin günahını affetsin. İnşallah tam anlamıyla iman ederiz.
Kur'an ne için indirilmiştir?
Kur'an ne için indirilmiştir? İslam için indirilmiştir. İnsanlar için indirilmiştir. Bütün Müslümanlar için indirilmiştir. Doğru yola gitmesi için indirilmiştir.
Allah Azze ve Celle Nisa suresinde şöyle söylüyor. Biz sana Kur'an'ı hak olarak indirdik ki insanlar arasında Allah'ın sana öğrettikleriyle hüküm veresin. Peki günümüzde Kur'an ile hükmediliyor mu?
Şu an çünkü İslamiyet'i doğru düzgün yaşayan bir toplumumuz kalmadığı için daha çok şeytana e, uyup vesveselerle hareket ettiğimiz, yani insan ırkının şu an gidişatı gerçekten kötü. Ondan dolayı Kur'an hükmedildiğini düşünmüyorum ben.
Halkın bir yaşam nizamı aslında budur. Yani Kur'an aslında bir şeriattır, yaşam biçimi. Bir insanın yaşam biçimidir. Ama bunu yaparsın, bunu yaparsın. Zaten günahlar da numaralıdır. Sevaplar da numaralıdır aslında Kur'an'da, yani şey olarak. Ona göre yaşarsın. Bir yaşam biçimidir Kur'an. Ama şunu ben şuradan alıyorum, bunu buradan alıyorum. Şunu yapıyorum, bunu <laughs> yapmıyorum. Bu komik bir şey. Zaten böyle olmuştur. Esasını da kimse de yapamaz. Zaten bu evli olur.
Peki günümüzde Kur'an ile hükmediliyor mu?
Ya o, <clears throat> o bir ütopya zaten. <clears throat> Zaten her şey böyle olsa Kur'an'da şöyle yapın, böyle yapın. Şey yüz on dört surenin altı bin altı yüz küsür ayetin içerisinde en çoğunda şöyle yapmayın, böyle yapmayın. Ya bir format atmamış Allah. Herkesi bırakmış. İstediği gibi insan yaşar. Ona göre de bir müeyyidesi var bunun. Artık inananlar için. Ya müeyyideye razı olacaksın artık, o nasıl olursa. Durum bu.
Ya abi şimdi toplum öyle bir toplum olmuş ki abi, şimdi işveren abi e, elemanı abi sen şöyle giyineceksin, sen böyle giyineceksin, hani elemanı da tamam diyor. Yani üstün başın şeklinin, ayakkabın olsun, pantolon olsun tamam diyor. Ama kalkıp da Allah rızası için de sabah bir rekat namaz kılmıyoruz. Yani affedersen abi şu an bu toplumda abi e, kula kul oluyoruz. Allah'a kul olmamız yer, e, yerine abi kula kul oluyoruz. Yani patronun sen saçını böyle yapacaksın, üstünü böyle yapacaksın tamam diyor. Ama kalkıp da Allah rızası için sabah bir rekat namaz kılmıyoruz abi.
Kur'an günümüzde insanlar arasında hükmediliyor mu?
Şu an hükle, e, hükmedilmiyor abi. Ben öyle düşünmüyorum. Hani toplum e, zaman zaten bunu gösteriyor. İlerleyen zamanlarda hani toplumun nereye geleceğini ben düşünemiyorum, tahmin edemiyorum. Ortalık zaten berbat abi. Allah sonumuzu hayretsin abi.
Ee, Kur'an yol gösterici için indirilmiştir. Hani bize yol göstermek için. İşte Hazreti Peygamber onun uygulayıcısı olarak göstermiş. Yani teoride Kur'an inmiş ama uygulamada Hazreti Peygamber bize yol göstermek için indirilmiştir. Bunu söyleyebilirim.
Allah Azze ve Celle ayeti kerimede diyor ki biz bu Kur'an'ı sana hak olarak indirdik ki insanlar arasında hükmedesin diye. Sizce günümüzde Kur'an ile insanlar arasında hükmediliyor mu?
Yani çok e, hükmedildiğini düşünmüyorum. Çünkü e, yasalar farklı, Kur'an yasaları farklı. E, bir tezatlık var yani. Bu, bu bir gerçek. Çünkü farklı tipte insanlar var, farklı inançta insanlar var. Yani onları tek tip hale getirmek çok zor. Ya şu global dünyada yani <laughs> uygulanması çok zor açıkçası. Ee, bunu söyleyebilirim.
Ama uygulanması gerekiyor.
E, yani Müslümansa uygulanması gerekiyor. Ama dediğim gibi hani insanlar bir araya geldiğinde ve toplumlar oluştuğunda farklı etnik yapıdan, farklı inançtan, farklı mezhepler olduğunda sadece bir dinin kuralları geçerli olması çok mümkün görünmüyor yani. Herhangi bir din de olabilir. Sadece bu İslam, Hristiyanlık, Yahudilik değil. O biraz zor gibi geliyor bana açıkçası.
Kur'an'ın rehber abi. Rehber, Allah'ın rehberi. Dilsiz bir rehber. Sonra sesli olarak Cenab-ı Allah Hazreti Peygamber'i gönderdi bize sesli olarak. Bildiğim bu kadar yani.
Yani ne olsun diye gönderdi Kur'an?
Evet olsun diye, insanlar ders alsın diye. Yani yani şu etrafı görüyoruz işte yani. Ayetteki bütün yazıların hepsi yasak olan şeyler şu an. Kimse zaten Kur'an okumuyor ki. Yani ben çocukluğumdan belli, e, benim annem okur tabii de bazı yerlere gittiğim zaman Kur'an-ı Kerim duvarlara asılıyor. Halbuki onu Allah ona yani asman için bırakmadı. Onu okumak için indirdi Allah. Ha, okumuyoruz abi.
İndiriliş gayesinin amacı dışında insanlar değerlendiriyor Kur'an, doğru mu?
Tabii. Tabii. Yani biz Kur'an okumuyoruz abi. Yemin billah biz Kur'an okumuyoruz. Kur'an okumuş olsak var ya, Allah bu felaketleri bizim başımıza vermez gerçekten. Bu kadar kazalar, belalar, musibetler olmaz. Ders almıyoruz yani hiçbir şeyden. Çünkü ayette zaten Kur'an-ı Kerim ee, bir şifre abi. O şifreyi de Allah sana akıl olarak verdi. Onu sen kendin çözeceksin. Orada şifreler var o Kur'an-ı Kerim içerisinde. Yani Kur'an-ı Kerim ayet tabii ki ama bir de şifre var. Senin iradene bırakıyor onu. Kur'an-ı Kerim iradene bırakıyor senin. Kur'an-ı Kerim de nasıl e, Allah affetsin de kimisi okuyor yanlış yola giriyor. Kimisi okuyor o şifreleri çözüyor doğru yola giriyor. Kur'an-ı Kerim bir şifre abi, rehber.
Kur'an'ın indiriliş amacı, amacı kılavuz, insanlara yol göstermek. Nasıl ki bir evinize bir cihaz aldığınız zaman veya bir otomobil aldığınız zaman nasıl kullanma bu kullanma kılavuzu varsa onu kullanmadan, onu okumadan o cihazdan nasıl ki bir şeye almak alamazsanız, verim alamazsanız Kur'an-ı Kerim'i de bilmeden, onun yolunu takip etmeden yolunuzu bulamazsınız. İnsanın kullanma kılavuzu yani.
Hükmediliyor mu insanlar arasında Kur'an?
Hayır.
Temel sebebi nedir bunun?
Temel sebebi toplumsal yozlaşma. Yani dinden uzaklaşma, e, dinin gerici bir şey olduğuna, Kur'an-ı Kerim'in haşa, sümme haşa gerici bir kitap olduğuna, bin dört yüz sene önce yazıldı ama onun içerisinde yazılanlar hala bugün tıp adamları tarafından insanın yaratılışı üç evrede nutfe olarak, et parçası olarak, daha sonra da kırk gün sonra da ruh üfleyerek diyerek bunlar bilimsel olarak açıklanmıştır yani.
Size bir örnek vereceğim bu konuyla alakalı. Diyelim ki biri evinize geldi. Sizin koltuk takımlarınızın yerini değiştirmek istedi. Veya evinizin renginin boyasını beğenmedi. Şunu beyaz değil de kırmızı yapalım dedi. Ne dersiniz?
Tabii ki itiraz ederim.
Neden? Çünkü o sizin eviniz, sizin sözünüz orada geçer.
Muhakkak ki.
Yer
Kainatta Allah'ın malı ve mülkü olduğu için biz onun emirlerine uymak, ha uymazsanız da başımıza her türlü felaket ve nusubet gelir. Ve netekem de bu nusubetler geliyor ve gelecek de. Yani bunu ha, insanlar beklesinler yani böyle gezmeyle, tozmayla, böyle pervasız yaşa- yaşamayla böyle bir şey, bir hayat yok yani. Yani kanunlar, yasalar nasıl diyor ki silah taşıyamazsın, uyuşturucu gezdiremezsin, uyuşturucu yapamazsın, taşıyamazsın, satamazsın diyorsa böyle kulun, beşerin vermiş olduğu bir beşerin vermiş olduğu bir yasaya nasıl uyuyorsak Allah'ın hükümlerine de uymak zorundayız yani.
uyulmadığımız takdirde, uymadığımız takdirde.
Her türlü nusubet geliyor. Gelecek de yani daha bu iyi günlerimiz.
Bu dünyaya gelmemizin zaten belli başlı amacı vardır. O da Allah'ın birliğini, Allah'a inanmamızı, tam anlamıyla Allah'ın varlığına inanmamız için biz bu dünyadayız. Ee, Allah'ın inancı, Allah'a inanmamız için de o bize kurallarını gönderdi. Kur'an-ı Kerim'de bu sebepten var. Allah'a inanmamızı öğreten bir kitaptır. Onun varlığını daha iyi anlamamız için, e, onun varlığına daha iyi uyabilmemiz için Kur'an-ı Kerim vardır. Oradan okuyup Allah'a daha iyi iman edebilmemiz için vardır. Allah hep herkesin günahını affetsin. İnşallah tam anlamıyla iman ederiz. Kur'an-ı Kerim'in değerini daha iyi anlarız. Şu anda anlaşılmıyor. İnşallah daha iyi de bir döneme geliriz. Şu anda insanlık çok kötü. Ee, yani insanın en önemli şey içinde olması lazım. İyilik en önemli şey. İnsanın içi ve niyeti iyi olması lazım.
Allah ülkemize sabır, ıslah etsin yani. İslah etsin. Söylediğim bu yani, Müslümanlık yavaş yavaş bitiyor yani. Müslümanlık kalmıyor yani. Yani Ramazanların artık öyle şeyi kalmadı, fazla şey kalmadı insanlar çünkü Ramazan gelmiş gelmemiş, oruç tutuyor tutulmuyor. Yani benim şu, ben buna çok şey aldım yani bundan. Üzüldüm bunu yaptırdığıma sonradan, pişman oldum. Allah affetsin, dua edin bize, başka bir şey demiyoruz yani.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elif, Lam, Mim, Sad. Bu sana indirilen bir kitaptır. Ondan dolayı kalbinde hiçbir sıkıntı olmasın. Amaç onunla uyarman ve inananlara öğüt vermendir. Rabbinizden size indirilene uyun. Ama onu bırakıp başka koruyucuların ardından gitmeyin.
Ne kadar da az öğüt alıyorsunuz. Yoksa onların dinden Allah'ın izin vermediği şeyleri kendilerine yasalaştıran ortakları mı var? Eğer Allah'ın erteleme konusunda verilmiş olan sözü olmasaydı, aralarında hemen hüküm verilirdi. Gerçekten de zalimlere can yakıcı bir azap vardır. O halde sen sana vahyedilene sımsıkı sarıl. Çünkü sen dosdoğru bir yol üzerindesin. Gerçekten bu Kur'an senin ve kavmin için bir öğüttür. İleride ondan sorguya çekileceksiniz.